Berbattı, taşlıktı, çukurdu. Şu an hep asfalt yaptılar. Sağ olsunlar yani. Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkür ederiz.
Şanlıurfa Mermerciler Sitesi. Eyyübiye Mermer olarak Büyükşehir'in yaptığı yoldan memnunuz. Eskiden tozdan geçilmiyordu. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkürlerimizi sunarız.
Belediyelerin çalışmasına bakıyoruz. Daha önceki belediye çalışmalarına göre Allah razı olsun belediye ekiplerine, bütün arkadaşlarına ve artı belediye başkanına çok teşekkür ederiz. Şu anda burada bir yoğun çalışmalarından dolayı, asfalt yapmalarından dolayı, bizi bu tozdan kurtardıklarından dolayı çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Belediyelerin çalışmasına bakıyoruz. Daha önceki belediye çalışmalarına göre Allah razı olsun belediye ekiplerine, bütün arkadaşlarına ve artı belediye başkanına çok teşekkür ederiz. Şu anda burada bir yoğun çalışmalarından dolayı, asfalt yapmalarından dolayı, bizi bu tozdan kurtardıklarından dolayı çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.